Sevgili Gaziantep'liler, ekranlarının başında Türkiye'nin meselesini dava edinip de burada söylenenleri dinleyenler, gönülden destek verenler ve Bağımsız Türkiye Partisi'nin sayın kurmayları, Sayın Profesör Doktor Haydar Baş, hepinize önce güzel bir gün ve nice nice büyük ufuklara diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Efendim, ben Fuat Bey'in sözlerinden bir yerde devam etmek istiyorum. Bakınız, kafası karışmış insanlar olabilir. Acaba Atatürk'le ilgili pek çok değişik merkezin söyledikleri arasında nedir gerçek? Böyle gidip gelenler, tam olarak ikna olmamış insanlar belki vardır. Çünkü yıllar yılı pek çok cepheden bizim yalanlar nakış nakış bize iş, işlendi ve empoze edildi. Fakat ben şunu söylüyorum. Dönüp bir bakınız lütfen. Şu anda Türkiye'de Atatürk düşmanı olup da yolu P K K'ya, Türkiye düşmanlığına çıkmayan bir tane insan söyleyebilir misiniz? Bu nasıl bir nasiptir? Bu sıradan insanlara nasip olacak bir kader değildir. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette dini özgürlüklerimizi, hayatiyetimizi devam ettirirken bundan beyhude kalmak, bundan kesinlikle bir haber olmak bizim hakkımız değildir. İkinci olarak da Yeni Mesaj Gazetesi'nin bir manşet haberinden yola çıkarak kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Türkiye'de üniversite mezunu işsizlerin sayısı altı yüz bine çıktı. Zannetmeyin ki Türkiye'de iş yeri, istihdam üretilmiyor. Hiç kimse iş bulamıyor. Hayır, bizim üniversitelerimiz, bizim eğitimimiz kalitesizleştirildi, değersizleştirildi. Şu anda bizim yerimize Türkiye topraklarında yabancı üniversite mezunu Türkler veya yabancı üniversite mezunu olmakla kalmayan yabancı vatandaşı olan insanlar veya bizim topraklarımızın dışında Çin gibi ülkelerde ürettiklerini bize satan insanlar bizim yerimize çalışıyor. Ve bizim gençlerimiz, bizim gençlerimiz maalesef işsizlik gibi korkunç bir kaderle karşı karşıya kalıyorlar. Bunun anlamını düşünebiliyor musunuz? Bir aile dişinden, tırnağından, yokundan artırsın, o çocuğu okutmak için türlü fedakarlığa katlansın ve sonra üniversiteden mezun olduğunda bu insan bir iş bulmak yerine ailesine yük olmaya devam etsin. İşte İşgalin, yabancılara iradesini, egemenliğini teslim etmenin en az bedeli, en düşük bedeli belki de budur. Ve bu bedel, bakınız bugünlerde nerelere kadar ulaştı. Ta işin başına, bize nasılsa bir şey olmaz, bize bunlar dokunmaz diyenlere kadar ulaştı. Sayın Başbakanımızın son günlerdeki beyanlarını, e, bir perhiz, bir turşu deyişini Sayın Ahmet Eriman gayet güzel aktardı. Bu öyle sıradan bir kafa karışıklığı değil. Ben diyorum ki, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Peki sağlam bir iktidar, sağlam bir başbakan nerede bulunur? Sağlam bir ülkenin tepesinde. Çünkü eğer bünye hastalıklı ise, eğer siz bünyeye kafa olarak bakmadıysanız, o bünyeden size sürekli zehir gelir. Yani şeker hastalığı, kalp hastalığı, türlü hastalıklar yüzünden o bünyedeki, o bedendeki kafa da sağlıklı düşünemez olur. Ha bundan ötesi de var. Atına bakan ardına bakmaz demiş atalarımız. Sayın Başbakan bugün Avrupa Birliği Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri arasında, Pensilvanya arasında C I A ile sıkıştım, imdat bunalıyorum derken bir dönüp bakması gerekmez mi? Ben bu memlekete hangi yatırımı yaptım da bugün ne bekliyorum? Eğer ben var gücümle, elimdeki imkanlarla bu memlekete gerçek manada hizmet etseydim, bugün türlü cenderenin arasında kalmayacak, bugün gerçek bir iktidar sahibi ol- olacaktım demesi icap etmez mi? Bir Kızılderili atasözü var. Çok sevdiğim bir sözdür. Der ki, hayat bir kızakta köpek olmaya benzer. Hani şöyle yirmi otuz tane köpeği dizerler, arkasında da bir kızak yaparlar. En önde değilsen manzara asla değişmez. Sayın Başbakan'ın bu sözü iyice bir düşünmesi icap eder. Ve ben diyorum ki bütün bunların ışığında buradaki topluluğun, buradaki insanların gayet iyi bildiği bir gerçeği seslendirmek istiyorum. Bir zaman Profesör Doktor Haydar Baş bu ülkenin önündeki korkunç gelişmeleri, korkunç kaderi işaret ettiğinde ne dendi? Bu zordur, biz buna gelemeyiz. Bizim önümüze Amerika tarafından, basın tarafından süslenmiş, yaftalanmış, yaldızlanmış çok kolay bir seçenek var. Biz oraya doğru gideceğiz. Bakın, denemesi bedava. Şuradan kapıdan çıkın ve meyil sizi nereye götürüyorsa, yürümesi nereye doğru kolaysa, bayır aşağı diyerek bir yol tutturun. Ve size garanti ediyorum, ya bir kanalizasyon çukurunda son adımınızı atarsınız, ya bir mezbelelikte veya bir uçurumun dibinde. Oysa insanlar yolunu belirleyerek neye varmak istediğini önceden hesaplayarak tatlı tatlı meyiller çıktıklarında bir süre sonra bakarsınız, Dehşetli manzaraları görebildikleri yüksek mevkilere ulaşmışlardır. O yükseklere ulaşan insanların elinden çıkan bir küçücük misket kadar taş parçası aşağıdakilerin tepesine gülle gibi iner. İşte bizim atalarımız binlerce yıldır hep bu milletin selametini, çocuklarının geleceklerinin selametini düşünerek o tatlı meyillere çok da zorlanmadan şerefleriyle başları dik olarak yürüdüler. Ve biz bugün eğer bu mirasımızı bir savurganlıkla, bir kıymet bilmezlikle savurur atarsak, bundan sadece sıradan insanlar değil, başbakanlar, hatta kendini bu millete ait hissetmeyenler de yanacak, ah yandım diyecekler. Ve ben diyorum, buradaki insanların şahitliğiyle de söylüyorum. Elimle tutar, gözümle görür şekilde Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelinde bu ülkenin kurtuluşunu, kainatın kurtuluşunu elimle tuttum, gözümle gördüm. Siz de bunu yaşadınız mı? Öyleyse, öyleyse şunu demeye hakkımız var mı? Ey siyaset, ey kendini satılmış addedenler, ey dönülmez noktadayım, dönülmez ufkun ardındayım diyenler, sizin de kurtuluşunuz, sizin de çıkış yolunuz hiç de geç değil, hiç de ümitsiz değil ve bu kapıdan Profesör Doktor Haydar Baş'ın yıllar yılı bir ömür yaptığı hazırlıktan sizin de istifade etme şansınız var. Bu memleketi de kendinizi de felaketten felakete sürüklemeyin diyorum hepinizin adına müsaade ederseniz.